Bir maske sadece sağlık çalışanları, bakım görevlileri ve ateş, öksürük gibi solunum semptomları olan kişiler tarafından kullanılmalıdır. Maskeye dokunmadan önce elleri alkol bazlı bir el ovma veya sabun su ile temizleyin. Maskeyi alın ve gözyaşı veya delik olup olmadığını inceleyin. Herhangi bir tarafın üst taraf olduğunu metal şeridin olduğu yerde yönlendirin. Maskenin doğru tarafının dışarıya baktığından emin olun. Maskeyi yüzünü yerleştirin. Maskenin metal şeridini veya sert kenarının burnunuzun şekline göre kalıplayın. Maskenin dibini aşağıya doğru çekin. Böylece ağzınız ve çenenizi kaplar. Kullandıktan sonra maskeyi çıkarın. Maskenin potansiyel olarak kontamine olmuş yüzeylere dokunmamak için maskeyi yüzünüzden ve kıyafetlerinizden uzak tutarken kulakların arkasındaki elastik halkalardan çıkarın. Kullanımdan hemen sonra maskeyi kapalı bir kutuya atın. Maskeye dokunduktan veya attıktan sonra el hijyeni uygulayın. Alkol bazlı el ovma kullanın ve gözle görülür şekilde kirlenmişse ellerinizi su ve sabunla yıkayın.